Harran Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümü son sınıf öğrencisi Sevda Özkaya'nın sahipsiz köpeklerden kaçarken otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetmesinin ardından üniversite yönetimi bir açıklama yaptı. Açıklamada öğrenciye ve ailesine başsağlığı dilenirken yaşanan acı olay sonrası öğrencilerden gelen taleplerin dikkate alındığı belirtildi. Üniversite öğrencilerin görüş ve önerilerini önemli bulduğunu vurguladı. Güvenlik önlemleri kapsamında kampüs girişlerine turnike sistemi kurulacağı, böylece giriş çıkışların kontrollü hale getirileceği ifade edildi. Sahipsiz köpeklerle ilgili olarak da belediye ve ilgili kurumlarla işbirliği içinde çalışılacağı, hayvanların güvenli alanlara ve barınaklara taşınması için adımlar atılacağı bildirildi. Üniversite yönetimi öğrencilerin güvenliğinin en büyük öncelikleri olduğunu ve bu konuda gerekli tüm önlemleri alacaklarını vurguladı. Yapılan açıklamada ise şu ifadelere yer verildi. Fen Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümü son sınıf öğrencimiz Sevda Özkaya'nın elin bir kaza sonucu hayatını kaybetmesi üniversite yönetimi olarak bizleri derinden üzmüştür. Öğrencimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, yakınlarına ve tüm arkadaşlarına başsağlığı diliyoruz. Üniversite camiası olarak acılı ailesinin ve arkadaşlarının yanında olduğumuzu ve acılarını yürekten paylaştığımızı belirtmek isteriz. Böylesine üzücü bir olayın ardından öğrencilerimizin üzüntülerini ve taleplerini demokrasi içerisinde dile getirmesini yürekten takdir ediyoruz. Gençlerimizin gösterdiği bu sağduyulu tutum, üniversite olarak birlik ve dayanışma ruhumuzun en güzel örneklerinden biridir. Öğrencilerimizin düşüncelerine değer veriyor ve yapıcı eleştirilerini üniversitelerimizi daha iyi hale getirmek için önemli bir fırsat olarak görüyoruz. Üniversite yönetimi olarak öğrencilerimizden gelen talepler ve öneriler doğrultusunda kampüsümüzün güvenliğini artırmak için ivedilikle harekete geçiyoruz. Bu kapsamda ilk etapta kampüs girişlerine turnike sistemleri kurularak giriş çıkışların kontrollü hale getirilmesi planlanmıştır. Sahipsiz hayvanlar konusunda ise üniversitemiz ilgili yasal merciler ve yerel yönetimlerle işbirliği içinde gerekli adımları atacaktır. Kampüs içi ve çevresindeki sahipsiz hayvanların kontrol altına alınması ve güvenli alanlara ulaştırılması için belediyelerimizde koordinasyonlu çalışmalara hız katılacaktır. Bu süreçte hem öğrencilerimizin güvenliğinin sağlanması hem de hayvanların uygun koşullarda barınaklara alınması hususunda azami özen gösterilecektir. Öğrencilerimizle daha güçlü bir iletişim kurmak ve onları dinlemek bizim için büyük önem taşımaktadır. Bu amaçla bugüne kadar yaptığımız gibi üniversite yönetimi olarak öğrencilerimizle bir araya gelmeye devam edeceğiz. Bilinmelidir ki öğrencilerimizin güvenliği ve huzuru üniversitemizin en temel önceliğidir. Bundan geri durmak mümkün değildir. Gerekli tüm adımları atmak ve tüm imkanlarımızı seferber etmekten hiçbir şekilde geri durmayacağımızı, öğrencilerimizin her zaman yanında olduğumuzu ve onlardan gelen her talep ve değerlendirmeyi bir kez daha vurgulamak isteriz.
Kamuoyuna saygıyla duyurulur.